Ay hocam, hava çok sıcak. Camları açabilir miyiz? Lütfen, hava çok sıcak. Nasıl cam al? Hocam açmayalım camları, çok soğuk. Aa, sana ne? Ben terliyorum. Kızım bu soğukta ne terlemesi Allah aşkına. Neyse ders işleyelim çocuklar. Camı açmak falan da yok. Hava çok soğuk. Tamam hocam. Hepsi senin yüzünden çocuk. Neyse hocam. Kızım defteri ters tutuyorsun. Efendim hocam? Ha hocam fark etmemişim. Teşekkürler hocam. Hocam çok soğuk. Camları kapatabilir miyiz? Çok üşüyorum. Hocam nasıl ya? Hocam lütfen camları kapamıyorum. Hocam çok sıcak. Hocam. Ya sana ne ya? Ben üşüyorum. Hocam ne olur camları kapatalım. Hocam çok, çok soğuk. Kızım bu sıcakta cam kapatılır mı? Sen de bir değişiksin ya. Kışın camları açın diyorsun, yazın camları kapatalım diyorsun. Hem kitabı ters tutuyorsun. Kızım böyle olmaz ya. Tamam hocam, düz tutuyorum. Size bağırmaz hocam hocam camları kapatmıyorsunuz. Benim babam müdür hocam. Göreceksiniz yarın okuldan kovulacaksınız. Göreceksiniz ya siz. Hep de senin yüzünden pislik. Göreceğim ben sana, çıkışa gel. Siz pislik hocam. Size babamı söyleyeceğim. Kızım ne yapalım, herkes burada sucuk gibi pişsin mi? Ne bekliyorsun? Bizi buradan ızgara tava mı yapacağım? Ne yapacağım? Bu sıcakta cam kapatılır mı? Sıcakta cam kapatılmaz. Baban da senin müdür değil bir kere. Babam boyacı değil miydi senin? Hem beni işte hiç kimse kovamaz. Çünkü müdür benim sevgilim. Kudurma canım. Ağlama, istediğin kadar para ver ama sevgilim beni asla kovmaz. Ve ders işliyoruz ve camları kapatmıyoruz.